Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda ilk KYK burs kredi ödemesi ne zaman olacak ondan bahsedeceğim. İlk olarak arkadaşlar KYK burs kredi sonuçları açıklandı ve 9 Kasım'a kadar arkadaşlar taahhütname onayı yapmanız gerekmektedir. Eğer taahhütname onayı yapmazsanız burs veya kredi alamazsınız. Ödemelerden bahsedecek olursak arkadaşlar Ekim ve Kasım ayı Kasım ayı içerisinde ödenecektir. Geçen yıl arkadaşlar sonuçlar 5 Kasım'da ilan edilmiş. Taahhütname onayı 8 Kasım'da sona ermişti. Ve ödemeler ise TC'sinin sonu 0 olanlar için 18 Kasım, TC'sinin sonu 2 olanlar için 19 Kasım, TC'sinin sonu 4 olanlar için 20 Kasım, TC'sinin sonu 6 olanlar için 21 Kasım ve TC'sinin sonu 8 olanlar için ise 22 Kasım'da ödenmişti. Bu sene de öyle olabilir arkadaşlar ödemeler. Dediğimiz gibi Ekim ve Kasım ayı Kasım ayı içerisinde ödenecektir. Sonrasında arkadaşlar Aralık ayında yine TC'nizin sonuna göre ödemeleri alırsınız. Aralık 6 ile 10 Aralık tarihlerinde yine TC'nizin sonuna göre ödeme işlemlerini alırsınız. TC'sinin sonu 0 olanlar 6, 2 olanlar 7, 4 olanlar 8, 6 olanlar 9 ve 8 olanlar ise arkadaşlar TC'sinin sonu 8 olanlar ise 10 Aralık'ta ödemeleri alacaklardır. Bunlar zamsız ödemelerdir. 3000 TL alırsınız. Kasım'da da 6000 TL ödenecektir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Taahhütname onayı nasıl yapılır? Açıklamada yer almaktadır. Oradan görüntülü bir şekilde onaylama işlemini yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.